Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Güncel yaşadığımız Golden Cross tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Golden Cross elli günlük S M A'in iki yüz günlüğün üzerine çıkmasıyla gerçekleşir ve bu durum bize piyasadaki genel momentumun değiştiğini gösterir. Burada Death Cross'tan üç ay sonra Golden Cross'u gördük. Geçmişte gördüğümüz kadarıyla Golden Cross fiyatın kısa vadede kesin bir şekilde aniden yükseleceği anlamına gelmiyor. Hatta geçmişteki örneklere bakarsak yukarı ve aşağı yönlü iki harekette yaptığını görebilirsiniz. Mesela iki bin yirmi yılındaki Golden Cross'a bakarsak, bu arada daha net görebilmeniz için bu çizgileri ekledim. Buraya baktığımızda kısa vadede fiyat düşmüş. Buradaki Golden Cross'ta kısa vadede biraz yükselip ondan sonra düşmüş. Burada da önce düşmüş sonra yükselmiş. Bir de bir önceki döngüye gidelim. Oradaki Golden Cross'a bakarsanız fiyatın aniden yükseldiğini göreceksiniz. Yani Golden Cross'lar tam olarak o günde ne olacağını söylemiyor. Sadece piyasanın uzun vadede momentum değişimini gösteriyor. Umuyoruz ki burada gördüğümüz Golden Cross piyasa döngüsünün ikinci ayağının başlangıcı olur. Ya da bize uzun bir tekrar akümülasyon evresinde olduğumuzu gösterir. Mesela iki bin on dokuz yılına baktığımızda yeni bir all time high yapacağımızı göstermedi. Fakat bir sonraki Golden Cross ilkinden daha yüksek bir değerdeydi. Yani Golden Cross genelde bize piyasanın uzun vadede momentum değiştirdiğini gösterir. Burada boğa piyasası desteğimizi yakından takip etmemiz gerekiyor. Bir fitille yirmi haftalık S M A ile yirmi bir haftalık E M A'in tam ortasını test ettik. Hatta bazı borsalarda bu fitilin yirmi haftalık S M A'ye kadar uzandığını gördük. Buradaki fitilde de yirmi bir haftalık E M A testini gördük. Artık her şey tamam mı diye sorarsanız buna yüzde yüz diyemeyiz. Çünkü sadece bir fitilin yeni bir all time high yapmak için yeterli olup olmadığını emin değilim. Ama bunun örneğini daha önce iki bin on yedi yılında görmüştük. Sadece fitille test ederek yükselmiştik. Yani bu fitile kesin bir şekilde yeterli demek biraz zor ama şu anda fiyatın yirmi haftalık S M A'den biraz uzakta olması iyi bir şey. Çünkü birkaç hafta daha oyalanırsak yirmi haftalık S M A yükselmeye başlayacak. yirmi haftalık S M A yükselirken test edilmesi düşerken yapılan teste göre daha iyi. Burada güncel değerden eğer yirmi hafta öncesine gidersek hala daha yüksek değerlerdeyiz. Bu nedenle yirmi haftalık S M A yavaşça düşmeye devam edecektir. Buradaki veri on yedi Mayıs'a doğru geldiğinde, yani Ekim'in ilk haftasında hala bu değerlerde takılırsak yirmi haftalık S M A yavaşça yükselmeye başlayacaktır. Böyle bir test de Bitcoin için çok daha olumlu olacaktır. Bu istediğimiz senaryo, fakat bu her zaman gerçekleşecek diye bir şey yok. Döngünün ilk ayağında mesela yirmi haftalık S M A'ye uzun bir süre test gelmeden direkt yükselmiştik. Zaten test geldiğinde de uzun bir süre test etmediğimiz için tutunamamıştık. Benim şahsen görmek istediğim iki bin on yedide olduğu gibi düzenli bir şekilde test ederek yükselmesi. Ama iki bin on üçe bakarsak burada olduğu gibi test etmeden direkt yükselebiliriz. Bu yüzden bu iki senaryoyu da hesaba katmak gerekiyor. Mesela birkaç ay boyunca test etmeden yükselmeye devam ediyorsak aynı iki bin yirmideki gibi bir hareketi tekrar etmiş oluruz. Uzun bir süre test etmeyip yükseldikten sonra test gerçekleştirdiğinde destek olarak tutunamayız. Bunun yerine iki bin on yedide olduğu gibi her iki üç ayda bir test ederek yükselmesi piyasa sağlığı için daha iyi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.